Merhaba kıymetli arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere V fragından bahsetmek istiyorum Almanca'da en çok kullanılan soru kalıplarından örnekler vererek videomuza başlayalım Öncelikle V we fragen: wer, wie, was, wo, woher, wohin, wann, warum, was für, wie oft Wie viel? Wer ist diese Frau? Wer hat mein Buch genommen? Wie? Wie geht es dir heute? Wie schmeckt das Essen? Was? Was machst du am Wochenende? Was machst du am Wochenende? Was ist dein Lieblingsbuch? Was ist dein Lieblingsbuch? Wo? Wo hast du das Buch gefunden? Wo hast du das Buch gefunden? Wo ist dein Schlüssel? Wo ist dein Schlüssel? Woher? Woher kommst du? Woher kommst du? Woher weißt du das? Woher weißt du das? Wohin? Wohin gehst du? Wohin gehst du? Wohin bringst du das Geschenk? Wohin bringst du das du das Geschenk? Wann? Wann hast du Zeit? Wann hast du Zeit? Wann kommst du heute? Wann kommst du heute? Warum? Warum machen Sie das? Warum machen Sie das? Warum bist du hier? Warum bist du hier? Was für? Was für ein Auto fährst du? Was für ein Auto fährst du? Was für Musik hörst du gerne? Was für Musik hörst du gerne? Wie oft isst du Schokolade? Wie oft isst du Schokolade? Wie oft machst du Sport? Wie viel? Wie viel Wasser trinkst du täglich? Wie viel Wasser trinkst du täglich? Wie viele Bücher hast du gelesen? Wie viele Bücher hast du gelesen? Türkçe açıklamalarına gelecek olursak arkadaşlar. Veya kim demektir? Wer ist diese Frau? Bu kadın kimdir? Ve hat mein Buch genommen? Kim benim kitabını, kitabımı aldı? Wie? Nasıl? Wie geht es dir heute? Bugün nasılsın? Wie schmeckt das Essen? Yemeğin tadı nasıl? Was ne demektir? Was machst du am Wochenende? Hafta sonu ne yapıyorsun? Was ist dein Lieblingsbuch? Lieblingsbuch en sevdiğiniz kitap. Senin en sevdiğin kitap nedir? Wo nerede? Wo hast du das Buch gefunden? Bu kitabı nereden buldun? Wo ist dein Schlüssel? Senin anahtarın nerede? <laughs> Woher nereden? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Woher weißt du das? Bunu nereden biliyorsun? Wohin <laughs> nereye? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Wohin bringst du das Geschenk? Bu hediyeyi nereye götürüyorsun? Wann <laughs> ne zaman? Wann hast du Zeit? Ne zaman zamanın var? Wann kommst du heute? Bugün ne zaman gidiyorsun? Warum <laughs> neden? Warum machen Sie das? Neden bunu yapıyorsunuz? Warum bist du hier? Neden sen buradasın? Wofia nasıl bir anlamına geliyor? Nasıl bir? Wofia ein Auto fährst Nasıl bir araba sürüyorsun? Was für Musik hörst gerne? Nasıl bir müzik dinliyorsun? Wie of ne sıklıkla? Ne kadar? Ne sıklıkla? Wie oft isst du Schokolade? Ne sıklıkla çikolata yiyorsun? Wie oft machst du Sport? Ne sıklıkla spor yapıyorsun? Wie viel? Ne kadar? Wie viel Wasser trinkst du täglich? Günlük ne kadar e, su içiyorsun? Wie viel Bücher hast du gelesen? Sen şimdiye kadar ne kadar kitap okudun? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizlere desteğinizi gösterin. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.